Selamünaleyküm arkadaşlar. Remzi'nin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine e, son siparişim olarak bu muhteşem modeli sizinle paylaşmaya karar verdim. Gerçekten harika bir model. Ağır, gösterişli, çok şık bir model. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İplerim bu şekilde. Altın başak kullanıyorum. elli numara. Burada hemen yeşilimizi sabitliyorum buraya. Şöyle fazlalığı alalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane zürafa yaptım arası için. Şimdi şuradaki maydanoz dağımızı yapacağız. Burada bir zürafa yapıp geri döndük. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane daha. Arası için bir, iki, toplamda üç tane zürafa çektim burada. Geri dönüyorum. Burada buradaki pırpırımı atıyorum. Yine aynı şekilde bir tane pırpır ucuna yaptım. Yine küçük bir tane daha yaptım. Yine burada da küçük bir pırpır yaptım. Bu maydanozumuzun maydanoz dağımızdır. Şu anda onu yapıyoruz. Yine arası için iki tane zürafa, üç tane yaptım. Üçüncüsünden geri dönüyorum. Yine bu yaptığım pırpırların ucuna atıyorum.
Burada da aynı şekil. Şu kısımda bir, iki, üç, beş tane olana kadar yapacağız böyle. Yine burada da küçük bir pırpır. Aynı şekil burada da. Arası için yine üç tane zürafa. Bunların uçlarını atarak yukarıya doğru ilerliyorum. Buraya iki tane, bir küçük, bir tanesi bir tık daha büyük pırpır yapıyorum. Şimdi pırpır yaparak aşağı iniyorum. Boyutların aynı olmasına dikkat edin. Burada da yine arası için üç tane pırpır yapıyorum. Pardon, zürafa yapıyorum. Üçüncüsünden geri dönüyorum. Yukarı doğru çıkıyorum pırpırlarımın ucuna atarak. Maydanoz dağımızın son kısmını yapıyorum. İki tane aynı boyutta pırpır yapıyorum ucuna. Şöyle sayarsak bir, iki, üç, dört, beş. Böylelikle bitiriyorum. Şimdi aşağı inerken yine şu kısımlara pırpır yaparak iniyoruz.
Maydanoz dağımız bitti arkadaşlar. Şimdi burada tam olarak yirmi tane zürafa çekeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bu şekilde yirmi tane zürafa çektim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, beşincisini atıyorum. Buradan küçük bir dağ oluşturacağım. Tekrar buraya atıyorum. Yine bunun ucuna atıyorum. Şuradan küçük bir yuva oluşturmuş oldum.
Zürafa çekerek iniyorum. Dağımız bu şekilde arkadaşlar. Burayı da zürafa çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, zürafalarımı bitirdim. Şu kısmı. Şimdi mor ipimi taktım. Şurada oluşturduğum yuvanın içine sabitliyorum. Hemen fazlalığı alalım. Buraya üç tane zürafa, üç tane zürafa çektim. En ucuna atıyorum. Burada arttırma işlemi yapıyorum. Şuradaki zürafalarımın içine de batıyorum. Köşede de aynı zürafa artırması yaptım. Yine ucuna, yine ucuna atıyorum. Köşelerde artırma işlemi yapıyorum. Yine köşeye geldim. Burada da artırma işlemi yapıyorum. Yine şu kısma atıyorum. Aynı şekilde köşelerde artırma işlemi.
Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sıra oldu. Şurayı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zürafamız oldu. Şimdi yine ucuna atıyorum. Bundan sonra eksiltme işlemimiz var. Burada da ucuna atıyorum. Artık artırma işlemi hiç yapmıyorum. Sadece eksiltme oluyor. Yavaş yavaş küçülecek. Evet, ucuna yine atıyorum. Yavaş yavaş zürafaları azalıyor. Buraya da atıyorum. üç tane zürafa kaldı. Eksili eksili. Biraz hızlı yapıyorum. Çok uzun bir video olmasın diye. Ve ucuna da atıp bitiriyorum. Şu fazlalığı keselim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Şimdi bunun dibine yine aynı renkle mor ipimi sabitliyorum. Ve burada yaptığım çileğin aynısını yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki çileğimi de yaptım. Şimdi sıra sarı iple yapacağım iki, üçüncü çilekte. Şimdi burada birinci sıra değil ikinci sıraya ipimi sabitliyorum. Biraz arasını açıyorum. Aynı şekilde yandakine ikinci sıradan şöyle sabitledim. Burada küçük bir yuva oluşturdum. Buraya üç tane zürafa yapacağım.
Hemen yana atıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde bir çilek daha yapacağım burada. Biraz sık yapmışım burayı. Şöyle yapabilirsiniz. Köşelerden artırma işlemimizi unutmuyoruz. Yine başına atıyorum. Köşelerden artırma işlemi. Artırma işlemi yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi eksiltme işlemi beş sıraya kadar yaptık. bir, iki, üç, dört, beş yaptık. Şimdi bundan sonra eksilteceğiz. Çileğimizin bu kısmını yaptığımız gibi yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi sarımı da tamamladım. Şimdi ortasındaki yeşilin sırası. Yeşilimi şu iki mor e, çileğimin tam arasına sabitliyorum. Şöyle iki defa üstüne atarak sağlamlaşsın diye. Şu fazlalığı alalım.
Burada bunu, bu çileğimin arkasından atıyorum. Şimdi buradan ip geçiriyorum. Bir tanesini yakın, ortadaki, ortadakini birazcık daha uzak ve şuradakini bir tık daha yakın. Yine aynı hizada bu şekilde ortasına nakış gibi bir şey yaptım. Şimdi şuradan arkaya atıyorum. Sarısından atıyorum. Hiç ipimi kesmeden sarısını da aynı şekilde ortadakini bir tık daha uzak yapıyorum. Buradakini de yine aynı şekilde buradan batıp şuradan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi ortası nakış gibi oldu. Bunu da aynı şekilde ve sonuncusunu da yapıp yine aynı şekilde buradan ikisinin ortasında iki kere dolayıp bitiriyorum. Bunu kesiyorum. Bu şekilde yaptım bunları da. Yeşil ipimizle şurada e, şuradaki sarı e, çileğimize batıyoruz. Buradan mor çileğimize atıp bir küçük yuva oluşturuyoruz. Burada küçük bir pırpır, pırpırın ucuna, en ucuna da küçük bir pırpır yine. Şöyle dibine atıyorum. Yine buraya. Ve bunun ucuna da küçük bir pırpır. Yine dibine ve yine ucuna.
Yine ucuna küçük bir pırpır. Alt kısmına yine atıp küçük bir yaprak oluşturdum. Fazlasını da alıyorum. Burada da aynı şekilde yine aynı şekilde küçük bir pırpır, pırpırın ucuna ucuna da bir pırpır daha, yine dibine dibine atıp bitiriyorum. Modelimiz bu şekilde. Şimdi küçük bir buradan pütürtük yapacağız. Küçük böyle küçük bir yaprak. İşte şimdi şurada ortasındaki zürafamızın ucuna atıyorum beyazımızla. Burada dört tane pırpır yapıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Muhteşem bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Kendime yapma fırsatım olmadı ama o illaki yapacağım inşallah. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.